Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle patatesli gül böreği yapacağız. Bunun için 6 adet yufkam vardı. Her yufkayı 4'e böldüm. 5-6 adet orta boy patatesim var. Haşladım. Çatalla ezdim ben onları. Çok püre haline getirmedim. Bir adet kuru soğanım var. İnce ince kıydım. Büyükçe bir soğandı. Bir kase yoğurdum. Bir su bardağı zeytinyağı ve ayçiçek yağı karışımım var. Bir su bardağı sütüm var. Baharatlarım var. Kırmızı toz biberim var. Kimyonum var. Karabiberim var. Kuru nanem var. Üzerine sürmek için de bir adet yumurta ve zeytinyağı karışımım var. Şimdi yapımına geçiyoruz. Öncelikle sıvı malzemelerimizi karıştırıyoruz. Zeytinyağımız, ayçiçek yağımız karışım vardı. Sütümüzü koyuyoruz. Kase yoğurdumuz vardı. Onu da ilave ediyoruz. Ben tuz koymadım. Patates haşlarken koymuştum. Siz ilave edebilirsiniz. Dilerseniz maydanoz, dereotu da koyabilirsiniz. Arzuya kalmış bir şey. Şimdi bunu karıştırıyoruz. Şimdi bu malzememizi kenara alıyoruz. Patatesimizi, baharatlarımızı ve soğanımızı ilave edeceğiz. Kuru soğanımızı da ilave ediyoruz. Evet, patatesimizi baharatlarımızla karıştırdık. Sosumuzu da hazırladık. Şimdi sarmaya geçiyoruz. Kenarlarını boş bırakıyoruz. Yuvarlamada kolaylık olsun diye. En son suya batırıyoruz yapışması için. Tepsimize diziyoruz.
Evet, gül böreklerimizi sardık. Şimdi üzerine sıvı yağ ve yumurtalı karışımımızdan sürüyoruz. Siz dilerseniz üzerine susam da yapabilirsiniz. Ben sade yapıyorum. Evet, böreklerimizi pişirdik. 200 derecelik fırında yarım saat kadar pişirdik. Yeni tariflerimizden haberdar olmak isterseniz kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Afiyet olsun.